Şimdi e, Hakan Bey'le devam ediyoruz. Sunum başlığı sağlıkta yapay zeka tabanlı genetik uygulamalarda fırsatlar ve etik sınırlar.
Herkese iyi günler değerli meslektaşlarım, arkadaşlarım ve bilimin kaşifleri. Bir an için şunu hayal edin. Hayatın yapı taşlarının sırlarını çözen bir algoritma. Geçtiğimiz Ekim iki bin yirmi dörtte dünya tam da böyle bir anı yaşadı. DeepMind'den Demis Hassabis ve John Jumper, proteinlerin üç boyutlu yapılarını inanılmaz bir doğrulukta tahmin eden AlphaFold ile Kimya Nobel Ödülünü kazandı. Bu sadece yapay zekanın zaferi değildi. Hayatın kodunu çözmekten hastalıklara çare bulmaya uzanan bir devrimin başlangıcıydı. Ben Van Yüzyıl Üniversitesi'nden Hakan Gülmez, genom mühendisliği ve yapay zeka üzerine yüksek lisans yapmaktayım. Bugün sağlıkta yapay zeka tabanlı genetik uygulamalarda fırsatlar ve etik sınırlar başlıklı derlememizi paylaşmaktan heyecan duyuyorum. Bu çalışmanın amacı literatür taraması yoluyla yapay zekanın sağlık alanındaki uygulamalarını, tanı ve tedavi süreçlerini, etkilerini ve dijital dönüşümündeki rolünü değerlendirmektedir. Hazırsanız başlayalım. Ama bu devrimden önce genetik araştırmalar devasa engellerle dolu. Önce o dünyaya bir göz atalım, ardından devam edelim. Yapay zekanın mucizesini anlamak için önce eski yöntemlere bir göz atalım. Bir bilim insanının proteinlerin üç boyutlu yapısını enfeksiyonlarla savaşan ya da hastalıklara yol açan o karmaşık şekilleri çözmeye çalıştığını düşünün. Yıllarca bu işin kralı protein kristallografisiydi. Önce proteinlerden küçük kusursuz kristaller yetiştiriyorsunuz ki bu işlem başlı başına zor bir işlem. Ardından X ışınlarıyla bu kristalleri tarayıp atomik düzenlerini ortaya çıkarıyorsunuz. Bu süreç içerisinde sinkrotonlar ya da X ışını serbest elektron lazerleri X P L dediğimiz gibi cihazlara bağlı işlemler yürütülmektedir. Bunlar sıradan laboratuvar cihazları değil, görselde gördüğünüz gibi kilometrelerce yer kaplayan, ışınları neredeyse ışık hızından fırlatan parçacık hızlandırıcılarıyla dolu mühendislik harikaları. Dünyada sadece yaklaşık elli sinkrotron ve yalnızca beş X P L var. Ama ülkemizde maalesef ki bulunmamaktadır. Bu cihazlara erişim altın bilet kazanmak gibi araştırmacılar aylarca hatta yıllarca birkaç saatlik kullanım için bekliyor. Peki ya maliyeti? Milyonlarca dolar. Ve yine de tek bir protein yapısını çözmek yıllar alabiliyordu. İşte genetik araştırmaların darboğazı buydu. Yavaş, sınırlı ve pahalı. Sonra yapay zeka sahneye çıktı ve her şeyi değiştirdi. Peki yapay zeka bu engelleri nasıl aştı? Sağlıklı genetik uygulamalarda sunduğu fırsatlar nelerdir? Gelin hep beraber bunlara bakalım.
Sağlık hizmetlerinde yapay zeka uygulamaları genetik verilerin analizlerinden kişiselleştirilmiş tedavi planlarına uzanan geniş bir dönüşüm sürecine öncülük etmektedir. Özellikle genom dizileme, varyant analizi, kanser genomiği, nadir hastalıkların tanısı ve kişiselleştirilmiş tıp yaklaşımlarında kullanılan yapay zeka tabanlı yöntemler üzerine odaklanılmıştır. Yapay zeka genetik verilerin hızlı ve doğru analizine katkı sağladığını ve kişiselleştirilmiş tedavi planlarının geliştirilmesinde önemli bir potansiyele sahip olduğu öngörülmektedir. Örneğin AlphaFold amino asitlerin genetik dizilerine göre nasıl katlandığını saatler içerisinde modelliyor. Bu eskiden yıllar sürüyordu. Çalışmalar yapay zekanın hastalıklar hastalıklarıyla ilişkili genetik varyantların yüzde doksan üzerinde doğrulukla tespit ettiğini ve analiz süresini haftalardan saatlerde, saatlere indirdiğini gösteriyor. Bu özellikle kanser gibi acil durumlarda kritik, yapay zeka hedef yönelik tedaviler için mutasyonları belirliyordu. Bu hızın ötesinde yapay zekanın kişiselleştirilmiş tıbbı yeniden tanımlıyor. Gelin hep beraber bir bakalım. Yapay zeka sadece analiz yapmıyor. Tedavileri kişiye özel hale getiriyor. Genomik verileri hasta kayıtları birleştirerek her birey için özel tedavi planları oluşturuluyor. Örneğin ilaç dozlarını optimize ediyor veya tedavilere nasıl yanıt verileceği öngörülüyor. Özellikle hassas onkolojide başarı oranları artıyor. Düşünün, tedaviniz herkes için standart değil. Sizin D N A'nıza özel tasarlanmış. İşte yapay zekanın kişiselleştirilmiş tıptaki vaadi bu. Literatür incelemeleri yapay zekanın genetik verilerini hızlı ve doğru analizine katkı sağladığını ve kişiselleştirilmiş tedavi planlarının geliştirilmesinde önemli potansiyele sahip olduğunu göstermektedir. Peki, kişiselleştirilmiş tıbbın yanı sıra yapay zeka nadir hastalıklarda da çığır açıyor. Biraz bu alana odaklanalım. Nadir genetik bozuklukları olan hastalar için tanı samanlıkta iğne aramak gibiydi. Yapay zeka bunu değiştiriyor. Genomik varyantlar küresel veri tabanlarıyla karşılaştırarak insan uzmanlarının gözden kaçırabileceği kalıpları tespit ediyor ve tanı konulmayan hastalıklara cevap buluyor. Bu somut bir umut aileler için. Yapay zeka sayesinde daha hızlı cevaplar alabiliyoruz. Bu atılımlar hız, hassasiyet, ölçeklenebilirlik sağlığın geleceğini yeniden şekillendiriyor. Ancak her güç gibi yapay zeka etik ikilemleri getiriyor. Sabah hocalarımız da aslında biraz bahsetmişti bu noktada. Yapay zekanın potansiyeli göz kamaştırıcı ama uzun gölgeler düşürüyor. Derlememizde üç kritik et-, etik sınır ön plana çıkmaktadır. Algoritmaların şeffaf olması, olmaması, yani kara kutu problemi dediğimiz.
Veri güvenliği, üçüncü olarak ise etik kaygılar ve farklı popülasyonlardan elde edilen genetik verilerin çeşitliliği uygulamaların genelleştirebileceği sınırlayan önemli faktörler olarak öne çıkmaktadır. Bunları tek tek ele alalım. Kara kutu sorunu. Birçok yapay zeka modeli, özellikle derin öğrenme sistemleri birer kara kutu. Çıktılarını görüyoruz ama nasıl ulaştıklarını anlamıyoruz. Sağlıkta bu ciddi bir sorun. Eğer bir yapay zeka bir genetik varyantı yanlış yorumlarsa bundan kim sorumlu? Doktor mu? Programcı mı? Yoksa algoritma mı? Açıklanabilir yapay zeka olmadan güven sarsılıyor, özellikle hayati kararlarda. İkinci sorunumuz ise veri gizliliği riski. Genetik veriler son derece hassas. Yapay zekanın öğrenmesi için devasa veri setlerine ihtiyacımız var. Ama bu sızıntı veya kötü kullanım riskini artırmaktadır. D N A profilinizin izniniz olmadan açığa çıkması ya da satılması düşüncesi korkutucu. Çalışmalar özellikle prenatal genomiğinde güçlü güvenlik önlemlerine ihtiyaç olduğunu vurgulamaktadır. Üçüncü başlığımızda ise ön yargı ve eşitsizlik. Yapay zeka tarafsız değil, eğitildiği kadar iyi. Eğer genomik veri tabanları çeşitlilikten yoksunsa, ki çoğu zaman bu böyle, yapay zeka ön yargılı sonuçlar üretebilir. Örneğin, batılı olmayan popülasyonların veri tabanlarında az temsil edilmesi bazı gruplar için işe yaramayan tedavilere yol açabilmektedir. Bu sadece teknik bir mesele de değil, bir adalet meselesi. Bu zorluklar bize şunu hatırlatıyor. Yapay zeka sihirli bir değnek değil, dikkatle ve etikle kullanmamız gereken bir araç. Peki bu zorlukları aşarak geleceği nasıl şekillendirebiliriz? Gelin hep beraber bir sonuçlara bakalım. Peki şimdi ne yapacağız? Sağlıkta yapay zeka tabanlı genetik uygulamaları hem fırsatlarla dolu hem de etik tuzaklarla çevrili bir kılıç. AlphaFold'un Nobel kazandıran sıçramasından nadir hastalıkların çözümüne kadar bir sağlık devrimine hep beraber tanık oluyoruz. Literatürdeki çalışmalar, yapay zeka tabanlı genetik uygulamaların tanıdan tedaviye uzanan dijital dönüşüm sürecinde sağlık hizmetlerine hız, hassasiyet ve ölçeklenebilirlik kazandırdığını ortaya koymaktadır. Ama bu devrimi adil ve güvenilir kılmak için şeffaf algoritmalara, sağlam veri korumalarına ve insanlığın çeşitliliğine yansıtan veri setlerine ihtiyacımız var. Bilim insanları, karar vericiler ve küresel vatandaşlar olarak bu geleceği şekillendirmek bize düşüyor. Gelin sadece güçlü değil, aynı zamanda adil bir yapay zeka destekli sağlık sistemi inşa edelim. Genetik bilgiyi herkes için umuda dönüştüren bir sistem. Bu derleme sağlıkta yapay zekanın genetik alanındaki mevcut durumunu ve gelecekteki potansiyelini tartışarak kişiselleştirilmiş tıp alanına araştırmalara ışık tutmayı amaçlamaktadır. Bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Sorularınızı bekliyorum.
Hakan hocamıza teşekkür ediyoruz. Sorusu olan var mı? Ben bir soru sorayım e, Hakan hocamıza.
Tabii lütfen.
E, yapay zekanın genetik araştırmalarda kullanılması çok büyük fayda sağlayacak. Bu kesin, aşikar ve kullanılması insanlığa büyük katkı sağlayacak.
Evet.
Ama bireylerin genetik mahremiyeti ve ayrımcılık açısından bu e, bilgilerin e, kötü amaçlı kullanılmaması için ne gibi bir tedbirler, önlemler alınabilir? Siz bu konuyu çalıştığınız için kafanızda ne gibi böyle bir e, yapılanma var?
Tabii hocam. Ben aslında bu soruyu biraz daha geniş çapta cevap vermek istiyorum. Ee, şu ana kadar birçok doktora öğretim üyesi hocalarımız veya doçent hocalarımız dört beş yıllık süreçler içerisinde bir proteinin yapısını çözebilmek için sadece uğraşabiliyorlardı. Hele ki demin sizlere bahsettiğim protein kristalografisi ve X G F L gibi cihazları kullanabilmek için yıllarca sıra bekliyorlardı. Ancak bu pek de mümkün olmuyordu. Şimdi biz bu proteinin üç boyutlu yapısını çözmediğimiz süre zarfında ise biz, örnek veriyorum, bir kanser hastalığının tedavi yöntemlerinin genomik varyant dizilimlerindeki değişimlerini göremiyoruz. Ve biz buna müdahale edemiyorduk. Biz yapay zeka aracılığıyla artık bunları çok rahat bir şekilde üç boyutlu hale getiriyoruz ve görüntüleyebiliyoruz ve direkt müdahale etme fırsatını şu an tanımış olduk. Bundan sonraki süreçte veri güvenliği sorunumuz elbette mevcuttur. Bunu kümeleme sistemleri üzerinden şu an çalışmalar yürütülmekte. Ee, en son okuduğumuz çalışmalarda yurt dışından yaklaşık üç dört firmanın bir araya gelip e, bu alanla ilgili bir veri güvenliği sistemi yeni yeni oluşturulmakta. Türkiye'de henüz bu sistemlerin altyapısı veya herhangi bir adım atılmamış durumda. E, bu çalışmalar yurt dışında yeni yeni adımlar atılarak e, sistemi güncelleştirmeye çalışıyorlar.
Belki şey e, düşünülebilir burada. Yapay zeka e, verilerinin blockchain vasıtasıyla kodlanması ve sadece ilgi duyulan yerlerde kodunun çözülüp kullanılması. Yani körleme yöntemiyle verinin e, dağıtılması ve depolanması. Blockchain bu konuda çok büyük bir fayda sağlayabilir yapay zeka genetik e, verilerinin saklanması konusunda.
Elbette hocam mümkün olabilir. Ancak bizim blockchain kullandıktan sonra bizim asıl sorunumuz şurada. Biz insanların yaşadığı bölgelere ve e, iklimsel koşullarına kadar her birini burada kümeleme sistemleri aracılığıyla e, D N A dizilimlerini kümele, kümelememiz gerekiyor. Bu da şundan ötürü e, insan genomu hem havadan hem suyundan hem de ikliminden kaynaklı birçok şeyden etkilenebiliyor. Her insan genomu farklı olduğu için blockchain kümeleme sistemleri belki de bizler için e, tam da elverişli olmayabilir. Bu sistemle ilgili henüz tam bir çalışma yok, kapsamlı bir çalışma yok. E, sonraki süreçlerde bizi neler bekliyor, biz de heyecanla bekliyoruz açıkçası.
Kümelenmenin olması çok fazla sorun değil blockchain için. Blockchain'deki mantık e, verinin e, şifrelendiği yerle kullanacağı yer, yerde sadece açılabiliyor olması. Yani aradaki verinin herhangi bir şekilde e, o kodlama sistemine sahip olmayan istasyonlarda açılamaması.
Katılıyorum hocam. Hı?
Dolayısıyla hani böyle bir çözüm e, benim aklıma gelen veri güvenliği açısından.
Anladım hocam. Teşekkür ederim sorunuz için.
Başka sorusu olan?
Açıkçası az önce veri güven, güvenliği hakkında e, konular konuşuldu. Fakat şöyle de bir şey var. Mesela her şeyin ha- hukuku veya işte kanunu var. E, yapay zekanın bu konuda yürüttüğü bir işlem var mı? Sonuç olarak mesela olarak söyleyeceğim. E, veri sızdırması bu ya bildiğim kadarıyla illegal bir şey veya işte hukuksuz bir şey. Hani mesela bir şirket kendi işlevlerini, verilerini yapay zeka üzerinden yapıyorsa ya da ondan yardım alarak başka bir yani rakip firma veya işte şirketler onun verilerini kullanarak ya da daha da dediğiniz gibi açık, yani halka açık bilgiler sunuyor sonuç olarak. Hani bunun hani hangi taraf suçlu oluyor? O verileri yar, yapay zekadan yardım alan taraf mı yoksa yapay zekanın bunu diğer e, şirketlere de paylaması gibi mi?
Ben sorunuzu anladım. Şöyle cevaplayayım. Ee, yapay zekada örnek veriyorum. Genom üzerinden kişisel genomik veriler alındığında bunlar halka açık şekilde olmuyor. Bu alanda yapılan çalışmalarda e, hem devletimiz sorumlu olur hem de bu alanda çalışmayı sürdüren şirketler sorumlu olur. Her şirket aldığı genomik verileri dizilemelerin tamamını saklamak zorundadır. Aksi takdirde bu veriler ortaya çıkarsa elbette onlar sorumlu olacaktır. Teşekkür ederim sorunuz için.
Başka soru yok herhalde. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.